Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle eee G T A San Andreas'ta bir mezarı ziyarete gideceğiz. Şuradan hemen haritaya bakalım. Mezar neredeydi mezar? Şu mu? Yani baksanıza şuradaki. Hemen geliyorum arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, yerini buldum. Ee, şu ikisinden biri işte. Şuraya işaretliyorum. Evet, şurası önüm hemen. Evet, tam yolunu işaretlemişim. Ha, polis. <laughs> Gelirken polise çarptım da. O yüzden benim peşimde polis. Aman ya, uğraşamayacağım girmekle. Ben direkt içeri atlıyorum. Saat saat geçiyor. Saat, aa gül var. Evet. Tam saatinde yakalayabilmişiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıda geceleri bir yazı oluşuyor. Bunu normal çekmeyecektim. Çok kişi çekmiş ama canım istedi, çektim. Şu yazı e, her akşam sanırım yirmi ikiden akşam yirmi ikiden sabaha kadar sürmesi lazım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sen dur. Evet, şöyle dur, yanlış yere aldım. Şöyle şöyle ondan sonra gebertirim. Al işte. Neyse, yakalım. Şöyle videosunu şöyle çekelim ona tam güzel oldu. Evet. Bir de şurada nerede? Şurada bir yerde boş mezar olması lazım. Aha. Ya illa hile yazacaklar. Evet, burada bir mezar var ama boş mu? Evet, boş. Mezarımız boş. Şu an üstünde duruyorum. Baga mı girmiş artık? İçine girilmiyor zaten arkadaşlar. Bu böyle bir mezar. Adamlar birazdan beni öldürecek. Ateş ateşle karşılık verelim. Evet. Burası mezar. Şöyle fotoğrafını da alalım. İsterseniz şöyle ışık içinde alalım. Şöyle, evet. Şöyle. Şöyle alabiliriz fotoğrafını. Ondan sonra şurada bir e, kapı daha var. Evet. Buraya ikinci girişim. E, neredeyse yeni fark ettim. Evet. Burada böyle hmm, bir şeyler var işte. Belki bunlar içinde birileri vardır. Bir şeyler vardır. <clears throat> Sanırım bir canavar modu varmış. Onu kurarsanız belki buradan bir şey çıkabilir yani. İçinde bir şey olabilir. Alınabilir. Yani hani burada bir şeyler yatması için belki mumya vardır diyeyim ama mumya buradan çıkamaz. Çek tamamen aşağı inmesi lazım. Bu koltuğu ne yapacak mumya? Bu televizyon ne yapacak? Çok soru var.
Şu. Ben bir şey bunu benzetiyorum ama neye? Ona aklım ermiyor. Şöyle bakalım. Ben buna bir şey aklım ermiyor. Bir şeye benzetiyorum ama bir türlü çözemedim, her neyse. Şurada da var. Sanki bu bir surat. Evet ya, bu, bu bir surat. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan bakalım hemen. Oyunun sesleri kısık, o yüzden gelmiyor olabilir. Adamlar birini öldürmüş. Hayır, polis benim peşimde. <laughs> Pizza kutusunun ne işi var buraya? Mumya gibi sen. Yani bence burada bir şeyler oluyor ama onu anlamadım. Evet arkadaşlar, sabaha doğru oluyor. Evet, ben şu yazının yanına gideyim hemen. Şöyle şuradan yazının kayboluşunu izleyin. Evet. Şurada duralım şöyle. Yavaş yavaş bu yazı kaybolacaktır. Yani kaybolacak değil, kaybolacak. Ne biçim yanıyor ya? Şuraya ineceğim ben. Şöyle. Pat. İn lan. Evet. Vuruş yeteneğim sıfır. Ölse gitsene lan. Gitsene oğlum. Gitme. Aman ya, bana ne kendine gel buraya da. <clears throat> Şurada şey yok muydu ya? Allah. Yani gece görüşlerini onu almışım demek ki. Evet, yazımız bu. Tekrar çekelim şöyle fotoğrafını. Evet, mezarlık şurası, şöyle gösterebilirim. Yani Çin televizyon bile gösteriliyor yani burada. Şöyle arkadan dönecek gerekirse yani şöyle. Evet, birazdan kaybolacaktır. Sabah altıda kayboluyor denilenlere göre ama yani çoğu kişi bu videoyu çekmiştir aslında benden önce de. Benim de canım çekmek isteyince yani videoyu çekeyim videoyu dedim. Evet. Ee, tam birazdan yavaş yavaş kaybolacak. Bandicam'dan çektiğim için on dakikadan bir video çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Lan ne oluyor? Evet, polislerin sardınız. Lan bunlar beni öldürmesin. Videonun yarısında. Tam önemli yerde. Gebert şunları. Hayır. Yazı. Yazının kayboluşunu gösteremediniz yüzünden. Arkadaşlar, bunun içinde polis çıktı geldi de. Sanırım canavar modu yüklememiz gerek yok. Yani <laughs> polis çıkıyor. E, buranın ekranı kızarmış ya. Allah Allah. Buranın ekranı neden kızarmış olabilir? Yukarıya da yangın da yok. Her neyse.
Burada biraz duracağım ben. Evet, karşı polisler beni arıyor. Geliyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda introlu mu çekeyim, introsuz mu çekeyim bilmiyorum da introsuz çekiyorum ben genelde videoları. Evet, burası gece gündüz farklı oluyor ya. Baksanıza şuna. Ulan siz benim başıma bela mısınız lan? Siz benim başıma bela mısınız lan? Gidin lan bir şeyinize. Yavaş çekilin. Hadi bu tarafa. Ya, aha. Aha. Şöyle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla burada duramam. Çünkü yani her bir şey geldi. Helikopterinden tutun. Aha bak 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 bak. Cafer bak. Ha. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar. Ee, iyi oyunlar.